Merhabalar. Bu dersimizde ikinci dereceden denklem ve eşitsizlikler hakkında konuşuyor olacağız. Öncelikle A, B, C sabit reel sayılar ve x bilinmeyen olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir 0 tipindeki denklemleri ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem adı verilir. Bilinmeyenimiz x, a, b, c'ler de bizim reel sabit sayılarımız. Şimdi bu denklemin köklerini bulurken öncelikle bir diskriminant. Diskriminant nedir? Ayrıştırıcı, farklılaştırıcı ya da kişiselleştirici diyebiliriz. Bu diskriminant denklemi diğerlerinden ayıran kendine özgü bir karakteristik sayı. Bu sayıyı delta ile gösteririz. Diskriminant eşittir b'nin karesi, yani x'li terimin önündeki katsayının karesi eksi 4 tane a çarpı c şeklinde yazılır. Bu bizim diskriminantımızdır. Şimdi bu diskriminant bu şekilde bulunduktan sonra denklemin köklerini, denklemin iki tane kökü vardır. Bu iki kökü biz x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a ve x2'yi de eksi b eksi kök delta bölü 2a şeklinde bulabiliriz. Yani şurada birisi artılı oldu, diğerisi de eksili oldu şeklinde yazabiliriz. Geriye kalan bütün terimler aynı. Şimdi burada eğer diskriminantımız pozitifse, o zaman iki tane farklı kök vardır. Neden? Çünkü birisi artılı, birisi eksili ve bu pozitif olduğuna göre farklı olmak durumunda. Öyleyse iki farklı reel kökümüz vardır deriz. Eğer diskriminant sıfırsa eksi b bölü 2a, sıfırsa eksi b bölü 2a olacaktır. O zaman nedir? İki tane kökü var, evet, ama bu kökler eşittir. Peki diskriminant sıfırdan küçükse, diskriminant sıfırdan küçükse o zaman kök negatif bir sayı tanımlı olmayacağı için o zaman bir reel kökümüz yoktur deriz. Öyleyse reel kökü yoktur. Bu diskriminant işte söylediğim gibi bir ayırt edici bir denklem için. Şimdi şöyle bir denklemimiz verilmiş olsun. Bu denklemin çözümünü bulalım. Şimdi a sayısı x kareli terimin katsayısı yani 1. B sayısı eksi 4, x'li terimin katsayısı, c sayısı da sabitimiz eksi 5. Şimdi delta'yı bulacak olursak b kare eksi 4 ac'den eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 5. Bu da 16, 20, 36 yapacaktır. Şimdi 36 olduğuna göre ve bu 36 pozitif olduğuna göre öyleyse iki farklı kökümüz olması gerekir. Birinci kökümüzü x1'imizi eksi b artı kök delta bölü 2a'dan, ikinci kökümüzü de eksi b eksi kök delta bölü 2a'dan buluruz. Eğer bu ifadeleri yerine koyacak olursak b'mizi eksiyle, Eksi artı kök deltamızı iki durumda da birincisinde artılı, ikincisinde eksilisini ve bölü 2a'mızı yazdığımız zaman oluşacak şey şudur. X1'imiz 5, x2'miz de eksi 1 olarak bulunacaktır. Bu denklemin kökleri olarak. Gerçekten de öyle mi? 5'i yerine koyduğumuz zaman 25, eksi 20, eksi 5 daha 0 yapacaktır. Doğru. Eksi 1'i yerine koyduğumuz zaman 1, eksi eksi 4 artı 4 olacak. 1 artı 4 5, 5 eksi 5 0. Gerçekten de bu ikisi de köküymüş. Şimdi bu şekilde verilen bir denklemin y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bir fonksiyonun grafiğini nasıl çizebiliriz? Bunun grafiğini çizmek için x'e öncelikle bir 0 verdiğimiz zaman göreceğimiz şey y eşittir c şeklindedir. Öyleyse 0'a c noktası bizim için bir bu grafiğin, bu fonksiyonun grafiğinin geçtiği bir noktadır. X özel olarak 0 ise ve y c ise o zaman bu c sayısı y eksenini kestiği değerdir. Yani ordinatıdır. Y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır. Y'ye 0 verecek olursak eğer, y'ye 0 verip ikinci dereceden denklemi çözecek olursak eğer oluşacak durum şu. Delta büyük 0 ise öncelikle delta büyük 0 ise o zaman iki tane farklı kökü vardır. Y'nin 0 olduğu yerde iki tane x değeri varsa, iki farklı x değeri varsa bu şu demektir. X eksenini iki kere kesiyor demektir. İki noktada kesiyor demektir. İki farklı noktada kesiyor demektir. Eğer delta sıfıra eşitse o zaman x eksenini tek bir noktada keser demektir. O da bizim için bu özel durumda biz şöyle bir parabol adını verdiğimiz şöyle ya da şöyle bir şekilden bahsediyoruz. Bu şekil, şunu biraz daha güzelleştireyim. Evet, şöyle bir şekil. Eğer bu x eksenini iki kere kesiyorsa 1, 2 bu şekilde olacaktır. Ama x eksenini bir kere kesiyorsa o zaman o noktada teğet olması gerekir x eksenine. Neden? Çünkü şekil bu olduğu için eğer biraz daha yukarı kaysa iki kere kesmesi gerekir. Ama bir kere kesiyorsa kesinlikle teğet olması gerekir. Aksi durumda biraz daha aşağı indirsek mesela hiç kesmeme durumu söz konusu olabilir. Onun için bu deltamızın pozitif olması durumu, bu deltanın sıfır olması durumu ve şöyle bir durumla karşılaşırsak mesela şöyle bir şey, gördüğünüz gibi bu parabol x eksenini hiç kesmiyor. Bu durumda da ne diyeceğiz? Deltamız küçük sıfır. O zaman x eksenini hiç kesmez.
Şimdi bu bilgileri de verdikten sonra bir de şimdi bu parabolün bir de tepe noktası olması gerekiyor. Yani şu tepe noktası, şuradaki tepe noktası, şuradaki tepe noktası, yani iki kolun tam simetri ekseni diyebileceğimiz, simetri ve doğrusunun geçtiği nokta diyebileceğimiz nokta. Bu noktayı da biz şu şekilde buluruz. X1 ile x2 2 noktamızı bulmuştuk zaten. O iki noktanın x eksenini kestiği iki noktanın ortalamasını alırız. X1 artı x2 bölü 2. Bu da özel olarak zaten x1'imizi şu şekilde buluyorduk. X1'imizi eksi b artı kök delta bölü 2a. X2'miz de eksi b eksi kök delta bölü 2a. Bu ikisini topladığımız zaman eksi artı deltalar kök deltalar gideceği için ne olacak? Eksi b eksi b daha eksi 2b bölü 2a'dan eksi b bölü 2a olacaktır. Şunların ikisinin toplamı. Peki bu toplamı biz ne yapacaktık? 2'ye böleceğimiz için eksi b bölü 2a olarak bizim tepe noktası karşımıza çıkacaktır. Yani tepe noktasının daha doğrusu ordinatı, yani x eksenindeki koordinatı bize eksi b bölü 2a olarak gelecektir. Peki bunun y değerini nasıl buluruz? Eğer bu noktayı denklemde yerine yazacak olursak, x'i yerine yazacak olursak a'lar, b'ler, c'ler biliniyor. X'i de bu nokta olarak yerine yazarsak y hangi değer çıkarsa o noktada da yani tepe noktasının ordinatı da o değerdir diyebiliriz. Peki şöyle bir y eşittir x kare eksi 6x artı 8 eğrisinin çizimini yapalım. Önce basitçe x eşittir 0 değeri verdiğimiz zaman y eşittir 8 bulunacaktır. Öyleyse eğri y eksenini 0'a 8 noktasında keser. Bunu öncelikli olarak söylemiş olduk. Sonra y değerine 0 verdiğimiz zaman, y'ye 0 verdiğimiz zaman x kare eksi 6x artı 8 denkleminde delta değerimiz 4 bulunur. Bu 4 pozitif olduğu için biz parabolümüzün x eksenini iki kere kestiğini söyleriz. İki noktada kestiğini söyleyebiliriz. Bunu da söyledikten sonra noktalarımızı bulalım. 0, 4'ü delta için 4'ü bulmuştuk. X1 ve x2 değerlerini bulacak olursak, hangi noktada kestiğini bulacak olursak, o zaman x1'in 4, x2'nin de 2 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Öyleyse 2'ye 0 noktasıyla 4'e 0 noktasını işaretlersek, aynı zamanda 0'a 8 noktasını işaretlersek zaten 3 noktamızı bildiğimiz zaman geçecek parabolü otomatikman tahmin etmiş olabiliyoruz. Bir de tepe noktasını yine de bulmuş olalım. Tepe noktasını nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a şeklinde. Peki denklemimiz hangisiydi? Şuydu. B'miz 6, eksi 6. Şimdi eksi eksi 6 bölü 2 çarpı 1 şeklinde olacak. Çünkü a'mız 1. Öyleyse burada eksi eksi artı olacak. Bölü 2'den 3 yapacak. Böyleyse tepe noktamızın x ekseni yani aksisi 3 olacak. Zaten 2, 4 dediğimiz zaman otomatikman şurada tam 3 noktasında tepe noktasını, yani x'i 3 iken tepe noktasının gerçekleşeceğini görmüş olacağız. Ve peki x'i 3 ise eğer y'si nedir bu noktanın diye bakacak olursak 3'ü bu denklem yerine koyarız. 9, eksi 18, eksi 9 yapacak. Artı 8, eksi 1 yapacak. Yani y değeri de eksi 1. Şurada eksi 1'miş. Burada görünmüyor ama burası eksi 1, burası da 3 olacak. Öyleyse tepe noktamız 3'e eksi 1 noktasındadır deriz. Eğrimiz de zaten sağda şurada verilmişti. Üstünde konuşuyoruz zaten. Şimdi şöyle bir eğri verilmiş olsun ve bu eğriyi çizelim. Böyle bir parabol diyelim daha doğrusu artık. Parabol olduğunu da biliyoruz. Y eşittir eksi x kare artı 4x eksi 4 şeklinde verilmiş bu. X'e 0 verdiğimiz zaman y'nin eksi 4 olduğunu görebiliriz. Öyleyse 0'a eksi 4 noktasından geçer. Bu ilk olarak söyleyeceğimiz şey. Peki y'ye 0 verdiğimiz zaman ne olacak? Y'ye 0 verdiğimiz zaman eksi 2 kare artı 4x eksi 4 eşittir 0 olacak. Şimdi burada delta'ya baktığımız zaman delta'nın 0 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Peki delta 0 ise ne demekti bu? Parabolümüz x eksenini tek bir noktada keser ve bu tek nokta bizim için aynı zamanda teğet olduğu noktadır deriz. Öyleyse x eksenimizi tek bir noktada kesiyor. Güzel. Ve aynı zamanda y eksenini de şu noktada kesiyor. X'i tek noktada kesiyor. Y'yi bu noktada kesiyor. Tamam. Peki X'i tek noktada kesiyor ama bu nokta nedir diye bakarsak eğer, şimdi teğet olacağı için o noktada tepe noktasının gerçekleşmesini bekleriz. Tepe noktasında teğet olmasını bekleriz. Aksi takdirde zaten bu şeklin hiçbir şekilde x eksenine Tek bir noktada kesmesi mümkün olmaz. Tepe noktası haricinde. Öyleyse tepe noktasının formülünün yerine koyduğumuz zaman eksi b bölü 2a'dan tepe noktasının x eksenini kestiği noktanın 2 olduğunu görebiliriz. Buna aynı zamanda ben şimdi tepe noktasından gittim ama burada notlarımızda gördüğümüz şey ne? Çözüm olarak yapmış. Eksi b bölü 2a üzerinden gidiyor. Neden? Çünkü delta 0 olduğu için. X eksenini nerede kestiği noktasından buluyor. Ama ben tepe noktasından da gittiğim zaman otomatikman aynı şeye gelmiş olacağım. Çünkü formülleri bile aynı. Delta 0 olduğu takdirde diyebiliriz. Bunu söyledikten sonra öyleyse 2'ye 0 noktasında bizim parabolümüz x eksenini kesiyormuş. X eksenine teğetmiş deriz. 0'a eksi 4 noktasında da y eksenini kesiyormuş. 0'a eksi 4'ü koyduğum zaman, 2'yi koyduğum zaman, birleştirdiğim zaman otomatikman şöyle bir parabolle karşılaşmış oluyoruz. Şimdi burada zaten gözlemlediğimiz ama bir kez daha söylemekte fayda gördüğümüz bir şey. Bir parabolün yani şöyle ax kare artı bx artı c şeklinde verilen y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bir parabolde a yani x kareli terimin katsayısı eğer pozitifse o zaman bu parabolün kolları yukarıya doğrudur deriz. A negatif ise o zaman kollar aşağıya doğrudur deriz. Şimdi özel olarak şu duruma baktığımız zaman burada neydi? Eksi değerimiz vardı. Yani eksi 1'miş a. Negatif olduğu için kollar aşağıya doğru oldu. Bir üstteki örneğimize gidecek olursak bu örnekte neydi? Artı 1'miş a değerimiz, artı olduğu için kollar yukarıya doğru oldu. Yani x kareli terimin katsayısı bize kolların bu parabolün kollarının ne tarafa doğru olduğunu söyler. Şimdi bu ifadenin işaretini inceleyelim. Yani fx eşittir ax kare artı bx artı c'nin işaretini inceleyelim. Eğer delta sıfırdan büyük ise x ekseninin iki farklı noktada keser. Tamam. A da pozitif olduğu zaman o zaman köklerin arasında bulunan x noktalarında fx negatif olur. Şimdi şuraya tabloya geçecek olursak fx'in işareti şurada verilmiş x değeri. Şimdi eğer a pozitifse o zaman x2 büyük olsun, genelliği bozmadan x2 x1 değerinden büyük olsun ve iki farklı kökümüz olsun çünkü deltamız pozitif. O zaman x1 x2 aralığı x2'den büyük değerler ve x1'den küçük değerler diye reel sayıları 3 parçaya bölebiliriz. Şu 3 parça 3 farklı aralıkta neler olduğuna bakarız. Şimdi eğer x2'den büyükse değerimiz ve x2'den büyükse ve a pozitifse o zaman fx pozitiftir. A negatifse fx negatiftir. O yüzden biz fx'in işaretini a'nın işaretinin aynısı deriz bu aralıkta. Eğer x1 ile x2 aralığındaysa sayımız, o zaman a'nın işaretinin tersine alır fx'in işareti. Peki x1 ile eksi sonsuzla x1 aralığındaysa o zaman tekrar a'nın işaretini alacaktır deriz. Eğer a pozitifse burası pozitif olacak, negatif, pozitif gibi. Veya a negatifse negatif, pozitif, negatif gibi olacaktır. Şimdi delta'nın 0 olduğu duruma bakalım. Delta 0 ise öyleyse ya hep pozitiftir ya hep negatiftir. Sadece tek bir istisnayla, o da tepe noktası. Neden? Tepe noktasında biz biliyoruz ki y değeri 0 olmak zorunda. Çünkü delta eşittir 0 ise x eksenine orada teğet olması gerekiyor. Öyleyse delta eşittir 0 ve a pozitif ise o zaman eğri x ekseninin üstünde olacaktır. Çünkü kollar yukarıya doğru olması gerekiyor a pozitifse. X ekseninin üstünde ise o zaman her zaman pozitif olması gerekiyor. Yalnız tepe noktasında 0 olacak deriz. Eğer a negatif ise o zaman da kollar aşağıya doğru olacaktır ve teğetse x eksenine o zaman kollar aşağıya doğru demek ne demek? Bu fonksiyonun her zaman negatif değer alacağı demek olur. Öyleyse tablomuza geçecek olursak x'in durumunu iki farklı bölgede değerlendirebiliriz. Bir, tepe noktasından öncesi ve tepe noktasından sonrası veya x eksenine teğet olduğu noktadan öncesi ve sonrası diye. Bunun öncesinde ve sonrasında eksi b bölü 2a'nın tepe noktasının öncesinde ve sonrasında fx'in işareti a'nın işaretiyle aynıdır her zaman için. Ama tam olarak tam o noktada tam x değerimiz eksi b bölü 2a olduğu noktada fonksiyonumuzun değeri sıfıra eşit olmuş olur. Onun dışında a'nın işaretiyle aynı olacaktır. Peki delta küçük 0 ise o zaman delta küçük 0 ise bu fonksiyon x eksenini hiçbir zaman kesmez. X eksenini hiçbir zaman kesmiyorsa o zaman y değeri pozitifse hep pozitifte kalması gerekir. Negatifse hep negatifte kalması gerekir. Değil mi? Çünkü x eksenini kestiği anda işaret değiştiriyor anlamına gelir. X eksenini kesmiyorsa o zaman ya hep pozitiftir ya hep negatiftir. Öyleyse fx'in işareti bütün reel sayılar için a'nın işaretiyle aynıdır deriz. A pozitifse fx her zaman pozitif, a negatifse fx her zaman negatif deriz. Şimdi şu eşitsizliğe bakalım.
Şimdi bu eşitsizliğimizde delta'ya baktığımız zaman delta'nın biz 49 olduğunu görebiliyoruz. 49 sayısı da pozitiftir. Şimdi bu pozitif sayıyla çalıştığımıza göre, delta pozitif olduğuna göre o zaman iki farklı kökümüz var demektir. Bu parabolün bu veya bu fonksiyonu düşünecek olursak şunu y eşittir bu fonksiyon şeklinde ifade edecek olursak o zaman iki farklı kökümüz vardır. Peki bu iki farklı kökü bulacak olursak şöyle sonuç elde edeceğiz. X1 5, x2 eksi 2 şeklinde. O zaman işaret tablosunu oluşturalım. İşaret tablosunda da 5'ten büyük sayılar için, eksi 2 ile 5 aralığı için ve eksi sonsuzla eksi 2 aralığı için 3 farklı bölgeye ayırdık biz tanım aralığımızı. Şimdi neydi? A'nın işaretiyle başlıyorduk. Burası A'nın işaretinin aynısı oluyordu. A pozitif olduğu için burası pozitif olacak. Burası negatif olacak. Burası da pozitif olacak. Tamam. Öyleyse biz hangi bölgeyi arıyoruz? Bunun işaretine baktığımıza göre bu fonksiyonun işaretine bunun negatif olduğu bölgeyi arıyoruz. Negatif olduğu bölge zaten şu bölgedir. Yani eksi 2'ye 5'in aralığı, açık aralığı şeklinde ifade edebiliriz. Bu kesin küçük olduğu için de ve eksi 2'de ve 5'te bu ifade sıfıra eşit olduğu için eksi 2 ve 5 dahil değildir. Benzer şekilde örneklerimizi çoğaltabiliriz. Bunlarla ilgili örnek bulma açısından çok problem yaşayacağını sanmıyorum. Eğer ekstra örnek bulmak isterseniz Google'da arama yapabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Tekrar bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.